Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir diyerek programımıza başlıyoruz değerli arkadaşlar. Bu programımızda 2019 yılında yapılan bursluluk sınavının işte taban puanı ne olabilir? Tahmini nedir? Daha önceki yıllarda bu taban puan nasıl olmuştu? Ben şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Sınav bitti. Netlerinizi oluşturdunuz, hesapladınız. Ve artık ne yapıyorsunuz? İşte kazanabilir miyiz? Kazanamayabilir miyiz? Değil mi? Kazanamaz mıyız? Bu tür nedir? İçimizde bir heyecan, bir araştırma, bir merak değil mi? Böyle sürekli ne yapıyoruz? Bunun sohbetini yapıyoruz, hesaplamasını yapıyoruz, soruyoruz, hesaplattırıyoruz, tahmin yaptırıyoruz. Ben size net olarak şunu söyleyeyim. 2019 puan, taban puanı kesinlikle belli değildir. Bunu hiç kimse de bilemez arkadaşlar. Bir kere bunu bilelim. <clears throat> Evet. Şimdi biz bu programımızda arkadaşlar daha önceki 3 yılda 2016, 2017 ve 2018'deki taban puanlarıyla ilgili sizlere bilgi vereceğiz. Bakalım nasıl değişmiş? Bu senede değişir mi? Çok mu yükselir? Yoksa düşer mi? Bununla ilgili ne yapacağız? Sizlere bir program hazırladık. Bu merakınızı gidermek, sizlerle birlikte olmak için bu süreçte. Burslulukla ilgili çok sayıda programımız oldu arkadaşlar. Paylaşımımız oldu. Şimdi öncelikle değerli arkadaşlar ben sizlere şunu söylüyorum. Bu açıklamalar 6. sınıf öğrencileri için. 6. sınıfın değerli öğrencileri, 6. sınıftan artık 7. sınıfa geçtiniz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah karneleriniz istediğiniz gibidir. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kanalımıza abone olalım. Bildirimlerinizi açın. 7. sınıfla ilgili çok önemli çalışmalarımız oluyor. Matematikle ilgili oluyor, fenle ilgili olacak, din kültürü oluyor, İngilizce, başka sosyal bilgiler. Özellikle kanalımız zaten sosyal bilgiler temel üzerine kuruludur. Geçen yıl 7. sınıftaki öğrencilerimiz gerçekten çok iyi faydalandılar. Sizlerle de gelecek yıl birlikte olalım, birlikte çalışalım, birlikte başaralım. Hem sizler mutlu olun, hem kazanan sizler olun diyerek programımıza başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, 6. sınıf daha önceki yıllarda nasıldı? 2016 yılı, 2017 yılı ve 2018 yılı taban puanları karşılaştırma. 2016 yılında arkadaşlar taban puan 419'muş. Bir de şunu da tam bilmiyoruz arkadaşlar. Taban puan nedir? Yani Milli Eğitim işte 350 diyor. Bunu yukarıdaki herkes alıyorum. Böyle bir şey değil arkadaşlar taban puan.
Taban puan şu. Milli Eğitim dedi ki ben dedi 6. sınıflardan dedi bu sene dedi atıyorum 10.000 kişi alıyorum dedi. Yani 10.000 kişi ne yapacak? Alacak. Yani 10.000 kişiye burs verecek. Tamam mı? Şimdi tamam. En yüksek puan alandan başladı. Başladı. Sıralamaya bakıyor. En son 10.000. sıraya geldi ve dedi ki tamam benim işim bitti. Zaten ben 10.000 kişi alacaktım. Ben burada bitiriyorum dedi. Şunu örnek verirsek mesela 11. kişinin puanı diyelim 419. İşte taban puan bu oluyor arkadaşlar. Yani son sıradaki kişinin puanı. Yani atıyorum 419 10.000. kişinin puanıysa ondan aşağıdakileri almamış. 419 puan üzerindekileri almış. Gördüğünüz gibi taban puan bu. Bir de tavan puan vardır. Tavan puan da birinci sıradakinin puanıdır. Taban puan her yıl değişir arkadaşlar. Neye göre değişir? Milli Eğitim'in alacağı ya da burs vereceği öğrenci sayısına göre değişir. Mesela 10.000 değil de 5.000 deseydi mesela bu puan daha yukarıda olacaktı değil mi? Çünkü 5.000 kişi seçecekti en yüksek almış. İşte 10.000 değil de 20.000 vereceğim derse o zaman da puan daha aşağı düşer değil mi? Gördüğünüz gibi Milli Eğitim'in burs vereceği öğrenci sayısı taban puanı belirliyor. Bir de şu belirler arkadaşlar. Sınav çok kolaysa, herkes çok yüksek almışsa, mesela atıyorum 470'in üzerinde 20.000 kişi varsa işte 419'da taban puan düşmez. Niye? Zaten 10.000 kişi yukarıda 470'in üzerinde var değil mi? Oralardan alacağı için, o yukarıdan alacağı için taban puan yükselir. Yani taban puanı yükselten bir de öğrencilerin çok iyi yapmaları veya çok kötü yapmaları da arkadaşlar etkiliyor. Öğrenciler genel olarak çok iyi yapmışlarsa, çok yüksek alan öğrenci varsa işte taban puanı yükseltiyor. Veya çok düşükse puan işte sınav zor geçmiştir veya öğrenciler yapamamıştır. O zaman da taban puan düşüyor arkadaşlar. Sanırım taban puan anlaşıldı. Şimdi 2016 yılında diğer çocuk kontenjanı için arkadaşlar 419 bir taban puanı varmış. Yani normalde düşük. 2017 yılında bu arkadaşlar 460'a çıkmış. Demek ki sınav öğrenciler için ya kolay gelmiştir ya da çok çalışmışlardır. 2018'de de 461 olmuş. Gördüğünüz gibi son 2 yılda çok bir değişiklik olmamış arkadaşlar. Bu sene de yani bu civarlarda olabilir. 460 ile 470 arasında bir taban puan olabilir. Veya şöyle diyebiliriz. 465 ile 455 arasında bir taban puan olabilir altılar için. Çünkü birbirine yakın olmuş son 2 yılda. Öğretmen çocuğu için ise arkadaşlar 2016 ve 2017 yılında aynı 172 ve 172. Şimdi geldik 2018'de 456 küsürlü bir puana çıkmış. Demek ki öğretmen çocukları sınavı çok iyi yapmışlar veya işte burada zaten sınırlı kontenjan var arkadaşlar. Çok az kişi alıyorlar. Demek ki burada düşük puanla yapmışlar ve düşük puanla girmişler ama sonraki yıl girenler, 2018'de girenler çok iyi yapmışlar ki taban puan o kadar katlanmış. Korunmaya muhtaç çocuklar zaten bunlar arkadaşlar sınava girince de zaten kazanıyor. Bulunduğu yerde okul yok çocuk kontenjanı. Şimdi 2016-2017'de 415'miş arkadaşlar. Sonra 455'e yükselmiş. Değil mi? 455 puana yükselmiş. Demek ki onlar için de sınav biraz ne yapmış? Kolay gelmiş veya öğrenciler çok çalışmış, çok iyi yapmışlar ve taban puanı yükseltmişler. Bulunduğu yerde okul olmayan çocuk kontenjanının puanı değişebilir arkadaşlar. Öğrenciler çok iyi yaptıysa yükselir, çok kötü yaptıysa da düşebilir diyoruz. Evet, şimdi 2019'la ilgili biz kesin bir şey söyleyemeyiz. Niye? Çünkü Milli Eğitim'in kaç kişiye burs vereceğini bilmiyoruz. Bir de sonuçlarınızı bilmiyoruz. Kaç puan aldınız? İşte bu sene giren 6. sınıftaki öğrenciler sınavdan kaç puan aldı değil mi? Bunların puanını ve sıralamasını bilip Milli Eğitim'in de kaç kişiye burs vereceğini belirtirse arkadaşlar rahatlıkla sizin kazanıp kazanamayacağını söyleriz. Ama şu an için yaptığımız hesaplamaların hepsi tahminden ibarettir. Daha önceki yıllardaki puan tablosuna göre, verilere göre yaptığımız birer tahmindir. Evet, 6. sınıfın değerli öğrencileri, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizlere destek vermenizi istiyoruz. Birlikte çalışalım, birlikte başarılalım. Sizler de faydalanın kanalımızdan. Kanalımızda çok önemli çalışmalar, çok önemli dersler, çok önemli planlamalar ve programlamalar oluyor. Birlikte olalım. İzlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.